Techno Fun'dan herkese merhaba dostlar, ben Tuna. Bugün sizlere Epic Games'ten yüklediğiniz GTA 5'in dosya konumunu nasıl bulabileceğinizi göstereceğim. Normalde yüklerken orada görüyorsunuz ama o hengameyle, o heyecanla muhtemelen direkt ileri ileri dediğiniz bir an önce yüklensin diye görmemiş olabilirsiniz. Çok doğal bu. Ben de ilk başta görmemiştim çünkü hemen ileri ileri falan dedim. Her neyse, yapacağımız işlemi söylüyorum. Benim yapacağım yöntemle %100 bulabilirsiniz nereye yüklediğinizi. Belki daha kolay, daha farklı bir yöntemi de vardır ama ben yine gösteriyorum. Bunu kendim keşfettim. Saçma biraz ama şimdi mağazaya giriyoruz, tamam mı? Buradan ücretsiz oyunlardan birini buluyoruz. Şuradan göz at dedim. Uygunluk sıralamasına göre. Şöyle aşağı doğru inin. Bakın şurada bir iki tane ücretsiz oyun var. Buna tıkladım abi ben. Ücretsiz oyunu yükle diyoruz. Bekliyoruz. Tabii bir satın almamız gerekiyor önceden. Tamam, siparişi ver dedim. Beleş nasılsa. Faturaya gerek yok. Tamam, kütüphaneye geldim abi. Nerede deminki bedava oyunumuz? Şu. Buna tıklıyorum. Yükle diyorum. Hop geldi. Gördüğünüz gibi klasör olarak yazan yer sizin yüklediğiniz yermiş. Ben GTA Epic diye koymuşum. Bakın klasör D GTA Epic, bunu kopyalıyorum. Hop ve şurada bir pencereye girip hemen bunu yapıştırıyorum. GTA Epic, hop gördüğünüz gibi GTA 5 geldi. Kurulu olduğu yer burası gençler. Bu kadar basit. Ben bu şekilde bir yöntem geliştirdim. Belki saçma olabilir ama en azından işinizi görüyor. Hadi bakalım. Mod falan yükleyeceğiniz zaman artık oraya yüklersiniz. Tekrardan bakın yapıyorum. Hop tıkladım, zaten direkt geliyor. Şu klasörü gençler. Şuraya giriyorsunuz. Oradan çıkıyor bakın hop. Bu kadar basit. Kendinize iyi bakın. Video hoşunuza giderse bir like tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Sorularınız olursa aşağıya yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.